Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Problemler Kampı'na başlıyoruz ve bu Problemler Kampı'nın ilk videosu. Apotemi Problemler fasikülünden işleyeceğim konuları. Ve Apotemi Problemler fasikülüne göre de ilk konu genel yetenek problemleri arkadaşlar. Genel yetenek problemleri sınavda büyük bir yer kaplıyor aslında. Problemlerin yani yüzde atıyorum 10 problem varsa ya zaten 2-3 problem buradan geliyor. Geriye kalanlar da teknik ve mantık problemleri oluyor. Teknik problemler zaten işlemle alakalı problemler. Allah! Arkada <laughs> satranç çantam yıkıldı da. Neyse. Ya uzun lafın kısası arkadaşlar. Bu bizim bir problem kampımız olacak. Ve ilerleyen zamanlarda hani ben genel yetenek problemlerini anlatacağım. Burada atıyorum şu an soruları çözeceğiz. Çözdükten sonra bunu böyle bırakmayacağız. Mesela genel yetenek problemleri kampı bittikten sonra en sonunda genel bir test yapacağız. O testte de bunların hepsini en baştan kavramış olacağız. Yani bunlar havada kalmamış olacak. Sonra aklım Sokrates'e gitti. Sokrates'le alakalı bir kitap okuyordum da. Sonra atıyorum teknik problemlere geçeceğiz. Teknik problemlerden de problemleri çözeceğiz, çözeceğiz, çözeceğiz. İşte bir hafta sonra atıyorum problemler denemesi olacak. Bu sayede problemler yeteneğimizi daha çok geliştirmiş olacağız. Evet. Burada da ben fizik mühendisi olduğum için mayısma notlarım var birazcık. Aranızda fizik mühendisi olmak isteyen varsa, sanmıyorum fizik mühendisi olmak isteyen olsun veya fizik okumak isteyen olsun ama varsa yorumlara yazmasını beklerim. Şimdi aynı doğru üzerinde yer alan her 3 çemberdeki sayıların toplamı 14'müş arkadaşlar. Yani bu, bu, bu 14, bu, bu, bu 14, şunlar 14 ve 1'den 7'ye kadar olan rakamlar yazılacakmış buraya. Ben boş olan yerlere değişken atamak istiyorum. Değişkenlerim de ne olsun? Mesela Allah çok kötü. Çok kötü oldu. Dur bakalım. C olsun. Bu da D olsun. Tamam mı? Şimdi A artı C artı 6 14. Biliyorum. 2 artı C artı B 14. 4 artı C artı D 14. Değil mi? Buradan A artı C 8 geldi. Buradan A artı B 12 geldi. Buradan C artı D 10 geldi ve ben şunu da biliyorum arkadaşlar. Şimdi 1'den 7'ye kadar olan rakamlar demiş. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Değil mi? Bakıyorum. Burada 6 zaten kullanılmış. 4 kullanılmış. 2 kullanılmış. Geriye 1, 3, 5 ve 7 kalmış. Tamam mı?
Yani A, B, C'de 1, 3, 5, 7 olacak. Tamam. A ile C'nin toplamı 8 olan 1, 3, 5, 7 ben buraya yazayım da. Ne olabilir? Ya 3'e 5 olacak ya da 1'e 7 olacak. Tabii kendi aralarında değişmek şartıyla. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi A artı B'nin de 12 olmasını istiyorsanız siz hem bak hem diyorsunuz ki burası 8 olacak hem diyorsunuz ki burası 12 olacak. Ve hem de diyorsunuz ki C artı D'de 10 olacak. Şimdi bunları sağlamak için tek tek düşünmeniz lazım. C artı D 10 koşulunu sağlayan ya 7'ye 3 olur ya da 3'e 7 olur değil mi? Evet. Yani C'miz ya 7 olacak ya 3 olacak. O zaman şu yerleri bir değiştirelim. Ya 1'e 7 ya 5'e 3 olacak. O kesin. A'nın değeri ya 1 olacak ya 5 olacak değil mi? Şimdi A'mızın değeri 5 olursa C ne olabilir? 3 olabilir. Ve aynı zamanda ikinci koşul 12 olmasını sağlayan koşul da sağlar. Çünkü A 1 olsaydı B'ye 11 kalacaktı ama B 11 olamaz. Son olarak arkadaşlar artık her şey netleşti. C'yi 3 verildiği zaman sağlıyorsa D de 7 olacak. C'miz 3, D'miz 7, B'miz bir saniye, B'miz de 7. Allah Allah, bir yerde hata mı yaptık? Bir yerde hata yapmış olmamız gerek. Evet, hatamı gördüm. Hatamız şurada arkadaşlar. Bu 1. Yok, bu 1 olmamalı. Dur. 7'ye 1 olsa 7'ye 1 de sağlamıyor. Hatayı nerede yaptık ya? Toplamada falan mı yaptık? Şu C mi arkadaşlar? Aynen bu C. Bu A değil, bu C arkadaşlar. Hatayı burada yapmışız. En baştan anlatırız, sorun değil. Bir sorun yok. 1, 3, 5, 7 olacak şekilde yine. 1, 3, 5, 7. Bu 7 olursa bu 5 olacak. Bu 7 olursa bu 3 olacak. Bu 7 olursa bu 1 olacak. Tamam, hepsi sağladı şu an. Bize ne soruyordu? A artı B nedir? A artı B arkadaşlar buradan 6. Ya bunu deneyerek bulacaksınız. Güzel bir soruydu. Sadece şu denklemi yazıp denemeniz lazım arkadaşlar. Bu tarz soru en az kaç bloğun yeri değişmesi gerek? Arkadaşlar bu tarz sorulardan çok korktuğunuzu biliyorum ama çok basit bir yöntemi var. Şimdi 6 blok, 3 blok, 2 blok, 5 blok varmış. 6 artı 3 artı 2 artı 5 kaçtır? 7, 9, 16 değil mi? 4 tane sütun var. O zaman ve diyor ki bak her kuledeki blok sayısını eşitlemek için. 4 sütun varsa 16 bölü 4 artık her sütunda 4 blok olmasını istiyorum. Şimdi buradan bir kere azaltmam lazım. Buradan da azaltmam lazım. Buralardan artırmam lazım. Buradan azaltma işlemini nasıl yapacağım önemli değil. Sonuç olarak buralardan artması lazım. Buraya 1, buraya da 2 gelmesi lazım. Ya buradan getirmişim, ha buradan getirmişim, hiçbir fark yok. Ha atıyorum şuradaki bloğu alıp buraya koymuşum. Hiçbir fark yok. En az kaç bloğun yer değiştirmesi gerekiyor dediğim zaman buraya 1, buraya 2 ekleneceği için en az 3 bloğun yer değiştirmesi gerekiyor. Tamam mı? Bu kadar basit bir soru tipi.
Gelelim buna. Bu biraz daha zor bir soru. Yukarıdaki birbirine teğet durumda olan 1'den 9'a kadar olan rakamların yazı olduğu 9 daire verilmiştir. Üstteki her dairede bulunan sayı kendi altındaki iki dairede bulunan sayıların toplamına eşit olacak şekilde tekrar sıralanmak istiyor. Yani olay şu arkadaşlar. A dediğim şey B artı C olacakmış. Şu ikisinin toplamı. D dediğim şey de C artı E olacakmış. Oklarla göstereyim daha anlaşılır olsun. Şu ikisinin toplamı, bu ikisinin toplamı olacak şekilde. Şimdi bu soruyu da şöyle çözebiliriz. Benim aklıma ilk o geldi. 7 1 artı 6 sağlıyor. 9 6 3 sağlıyor. 8 3 4 sağlamıyor. 8'de bir bozukluk oldu. Bir kere 8'i değiştireceğiz. Değil mi? 8 %100 değiştireceğiz. Şimdi 9 ortada bir değer. 9'u değiştirirsek yani bütün taşlar yerinden oynamış olur. Bakın şöyle bir tabii şöyle göstereyim. Şöyle bir örüntü olsun. Siz buradaki şeyi değiştirirseniz hem soldaki etkilenecek hem sağdaki etkilenecek. Sağdaki etkilenirse onun sağındaki etkilenecek falan filan. İşte 9 da öyle bir değer. O zaman yukarıdan bir kere 9'u değiştirmemeniz gerek. Ama 8'i değiştirmelisiniz. Neden? Çünkü 3 ile 4'ün toplamı 8'i vermiyor. O zaman bir kere 8 cepte, tamam mı? 8'i değiştireceksiniz. 8'i neyle değiştirebilirsiniz? 3 ile 4'ün toplamını vermesi için 7 ile değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Değil mi? Yani şöyle olacak sıralama. Şunu şöyle beyaz yazayım. 8, 9, 7, 5. Peki 8, 9, 7, 5 olması için hadi 9, 6, 3. 5 dediğimiz şey de 4. 5, 4 ile neyin toplamıdır? 1'in. 8, 6 ile neyin toplamıdır? 2'nin. Bakın fark ettiyseniz aşağıda da ister istemez hangi sayılar yer değiştirdi? 2 ve 1. 8 ve 7'nin değişimi 2 ve 1, 1'in değişmesini sağlar arkadaşlar. O zaman en az kaç daire yer değiştirmesi gerekiyormuş? 4. Bu soruda bu kadar aslında. Yani çok zor bir soru değil. Bu tarz sorularda arkadaşlar ortadakini seçmemeye çalışın. Mesela 9'u özellikle seçmedim. Çünkü 9 seçilirse direkt olay patlamış oluyor. Bir de mesela şöyle demiş olabilirsiniz içinizden. Ya hocam, hocam değil daha doğrusu arkadaşım yani ben üniversiteliyim sonuç olarak. Ağız alışkanlığından böyle diyorum. Şimdi burası 3, burası 4, burası 8. Hani 3 ile 4'ün toplamı 8 değil diye 8'i değiştirdik. Ya 4 değil de burası 5 ise ben nereden bileceğim? Belki 4 ile 5 yer değiştirecek. Arkadaşlar 4'ü değiştirmek de sıkıntı olacaktır. Neden? Çünkü 4'ü değiştirirseniz hem buraya etkileniyor, hem buraya etkileniyor, hem buraya etkileniyor, hem buraya etkileniyor. O da bir kilit taşı türü. Tamam mı? O yüzden 8'i değiştirmek burada en doğrusu olacaktır. İsterseniz onu da deneyebilirsiniz. Yine daha uğraştırıcı bir şey olduğunu göreceksiniz. Sonuç olarak en az kaç tane yer değiştirirse 4 daire. Değil mi? Yani zaten yazmışız buraya.
Gelelim ÖSYM'nin favori sorularından biri. Denemelerin de favori sorusu arkadaşlar. Bu tarz soruları zaten özellikle favori soruları seçtim arkadaşlar. Bakın yer değiştirme soruları olsun, işte toplamları 14 olan olsun. Bu tarz sorular favori sorulardır. En favori sorum ama bu benim için. Bu da zaten son sorumuz. Diyor ki her birinin ağırlığı kilogram türünden birbirinden farklı pozitif tam sayılar olan 7 adet bilye aşağıdaki gibi eşit kollu teraziye yerleştirilmiş ve terazi dengede kalmış. Bu 7 topun ağırlıkları toplamı 28 kilogram olduğuna göre A, B, C, D, E, F, G 7 top toplamı 28'miş. Tamam. Ve ağırlıkları birbirinden farklıymış. Ve bunlar dengede kalacakmış arkadaşlar. Atıyorum şu 3'ü 14 ise bu 3'ü de 14 olacakmış. Diyor ki en hafif bilyenin ağırlığının alabileceği farklı değerler toplamı nedir? Arkadaşlar bir kere böyle sorularda ne yapıyorsunuz? Onu söyleyeyim size. A, B, C'nin toplamı 14 dedik, tamam mı? 14 dedik. Burada en hafifimiz C olsun. C'ye 1 verirseniz geriye ne kalır arkadaşlar? 7 kalır. 6 kalır. Değil mi? 7, 6, 1 bunu sağlar. Peki D, E, F, G'nin toplamı 14 olabilir mi bakalım? 2 versem, 3 versem 5, 4 versem 9, 5 versem 14. Sağladı mı? Evet sağladı. O zaman C'nin alabileceği en küçük değer neymiş burada? 1'miş. 1 olabilir. 2 olabilir mi? 2 olsaydı 7'ye 5 olacaktı. Tamam mı? Bu sefer 1'den başlayacaksınız. 1, 3, 4, 7, 8, geriye 6 kaldı. Tamam mı? Demek ki ne olabilir arkadaşlar? 2 de olabilir mi? Evet 2 de olabilir. Geliyoruz 3'e. 3 olabilir mi arkadaşlar? 7, 4. Şu an anlatıyorum. Birazdan mantığını daha basit bir yoldan anlatacağım. Şu an tek tek deniyoruz. Yani sizin denemelerde yaptığınız, çoğunuzun denemelerde yaptığı yöntemle çözmeye çalışıyoruz. Tamam mı? C'ye 3 versem 7'ye 4 olacaktık değil mi? 7, 4 varken 1'den başladık. 2 dedik. 5, 6 olacak mı? 5, 6 değil mi? Aynen 1, 2, 5, 6. Demek ki 3 de oluyor. Peki 4 oluyor mu arkadaşlar? Önemli olan zaten 4'tü bizim için. 4, 3, 7 olabilir. Ama zaten burada da en hafifleri 3 olmuş oluyor. Şimdi ben en hafifinin 4 olmasını istiyorsam 4'ten daha büyük olan değer ne olacak? 5 olacak. Bu da 6 olur. Ama o da 14'ü aşar. O zaman 4 olamaz. Yani bu sorulardaki taktik ne arkadaşlar biliyor musunuz? A artı B artı C'yi Ona eşit olan değere bölüyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz yani. Bu x'i bir 3'e bölüyorsunuz. Neden? Ortalama alacaksınız, tamam mı? 14. 14 bölü 3 diyorsunuz. Ortalaması 4 nokta kaç geliyor? 20 bölü 3 4.6 mı? Öyle bir şey geliyor. Yaklaşık olarak öyle, tamam mı? Şu an yanlış hesaplamış olmayayım. 13.8 oldu aynen. Şimdi 4.6 geliyor. O zaman benim ortalama değerim 4.6 olmalı. Tamam mı? Ortalama değerim bak. Ortadaki değer 4.6 olmalı. Yani ortadaki değer bile 4'ten büyük olacak arkadaşlar. Atıyorum ortadaki değer 5 olacak. Tamam mı? Ortadaki değerim 5 ise geriye ne kalıyor? 14 için 9 kalıyor. 9 nasıl sağlayabilirim? 4'e 5 diyemezsiniz. Çünkü 5 ile aynı olmuş olur. Bir tek 3'e 6 diyebilirsiniz. 2'ye 7 diyebilirsiniz. 1'e 8 diyebilirsiniz. Veya 1'e 7 diyebilirsiniz. Fark etmez ilk örnekteki gibi. Ama 4 diyemezsiniz. Burada o yüzden sizin için ortalama almak önemli. Bir örnek daha çözelim. Videoyu da bitirelim. A artı B artı C artı D arkadaşlarım 15 olsun. En küçük değerin alabileceği değerler toplamı diye sorulsun. 15'i 4'e böldüm. 3 nokta kaç geliyor? 12, 30, 3.75 mi geliyor? Aynen. 3.75. Şimdi benim ortanca değerim 3.75 olacak. Bu da 3.75 olacak. Bu da 3.75 olacak gibi düşünebilirsiniz şimdilik. Tamam mı? Daha doğrusu ortanca değer öyle bulunmuyor da mesela ortanca değer o zaman şöyle diyeyim. B artı C 3.75'in 2 katı olacak. Çünkü ikisi de ortalama ya. Ne olacak bunların çarpımı? 7.5 olacak. İkisinin toplamı 7.5'e yakın. Değil mi? Bu da ne olabilir? 5'e 3 olabilir. Sallıyorum. Ondan sonra 6'ya 2 olabilir. Değil mi? Ve 7'ye 1 de olabilir. Ama değeri küçültmüş olursunuz. Ama 4'e 4 olamaz. Değil mi? Şimdi 7'ye 1 ihtimali düşünelim. Bir kere birden daha küçük bir sayı olamaz. O zaman 1 ihtimali sağlanır. 6, 2, 8'dir. Daha küçük ne olabilir? 7 olması lazım geriye kalan. 1'e 6 olamaz. O zaman 3 koyacaksın. 4 koyacaksın. O zaman en küçük sayın 2 olabilir. Burası 8 iken yine 1'e 6 şartını sağlar. Burada da arkadaşlar 1 ve 2 olabiliyor. 3 olabiliyor mu bakalım? 3 olamıyor. Neden? A artı B artı C artı 3 15 olsaydı bunların toplamı 12 olacaktı. Ortanca değerin 4. Toplamı 12 olması için bununla bunun 8 olması lazım. 3'e 5 olamaz çünkü bununla aynı olur. 2'ye 6 olabilir. 1'e 7 olabilir. Ama dediğim gibi 3 olamıyormuş. Anladınız mı? Bu tarz sorular böyle çözülüyor. Aslında zor değil. Ortalama alma mantığıyla çözebilirsiniz. Veya tek tek deneyerek çözebilirsiniz. Sorumuza gelelim. Bu değerlerin toplamını sormuş. 1 artı 2 artı 3'ten cevabımız 6 olacaktır. Tamam.
Şimdi size bir ödev sorusu bırakmak istiyorum. Güzel bir soru. Bana da bunu arkadaşım göndermişti. Tamam. Arkadaşlar burası 12. Burası 7. Burası 9. Tamam mı? Çevre nedir? Çevre nedir diye sorulmuş. Bunun çevresini bulmanızı istiyoruz. Bu dikdörtgensel bir bölge. Buraya niye dik açı koyduysam çok saçma oldu. Dikdörtgensel bir bölge, haberiniz olsun. Ha, şuranın dik olduğunu belli etmek istemişim arkadaşlar. Tamam. Bunun çevresini istiyor sizden. Bunun çevresini bulmaya çalışın. Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.